Ben misafir olmam dedi. Peygamberi evinde misafir etmek için Peygamberimizi ahırında yatırdı. Kendisi üste yattı ama tozlar dökülmesin diye baş parmağının üstünde yürüyen sahabi ve baş parmakları kırıktı. Sırf peygamberin yüzü şerifine toz toprak dökülmesin diye. Karşı tarafa da atlarken bak burası yol. Karşı yol, orası tıkalı olduğu için oradan dönecek. Biz ne yapacağız? Şu yeşil bariyeri geçtikten sonra yolun karşısına geçeceğiz. Kaldırımdan yürüyeceğiz. Amasya'nın Hacı köylüler gibi kaldırımda yürümemezlik yapmayın. Bizim milletimiz kaldırımda yürümez. Uçak geçti mi havaya bakar. Hacı köylüyüm çünkü. Ya.
Bizim Hacıköylü.
Ya.